Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Leyla ve Yüksel'in mutfağına hoş geldiniz. Herkese hayırlı günler diyelim.
Karnımızı doyurunca gidelim Rukiye'm de sulayalım oranızı.
Gidelim.
Arkadaşlar. Rukiye hoş geldin.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Anamla babamın kanalına hoş geldiniz. Bugün de mutfağa ben girdim.
Rukiye'yi hemen yemeğe. Rukiye hemen yemeğe oturtturduk ha.
Rukiye'nin canı orada, ben yedikçe can istiyormuşmuş arkadaşlar.
Ben cacık istiyordu.
Cacığı ne mi?
Balığı pek şey etmem, aramam. Ama yine de koy balığını da yerim. Eskiden yemiyordum ama ince yerim.
Beşinci yenir kızım.
Yazık Hamza biz gelmeden önce almışmış. O gün pişirdim, yediydi.
Kızlar gelmedi arkadaşlar. Kızlar ev temizlik yapıyorlarmış.
Kızlar sobalarını hep atmışlar. Sıra bize geldi.
Yarın da sen, yarın değil de iki gün sonra da seninkini yapalım.
Yo, yarın dursun. Bahçenizi bitirelim öyle.
Benim bahçemin bir günlük işi var anne.
Çitilini stilleyelim. Bahçeni sürelim.
Rukiye oradan balık pişiriyor. Annesi de burada cacık pişirecek.
Cacığın şeyini şey diyeyim, uğur oldu da gözüme gitti.
Soğanını.
Koy soğanı gider.
Koy soğanlar da ölmüş kalan da ağlayan yok.
Ben böyle alacaktım. Baktım yok.
Yaşına gitti.
Bari Perşembe günü pazardan alırım dedim.
Bizden yokuş götür. Ne lazım olursa.
Lazım olacak gari buradayız.
Pepe diyor bak hele.
Adı ne diyor? Pepe bunun diyor. Benim adım ne diyorum? Ülkiye diyor.
Benim adımı da belledi. Senin adın Leyla değil diyorsa şimdi de.
Hasan daha kumesine mi uğraşıyor?
Hasan güvercinleri içeride şimdi yeni koydu.
Vallahi
Nasıl seviniyor Şakir gibi.
ben böyle bu güvence işleri koymayınca içime rahat girmez diyordu.
Seviniyor mu?
Bana.
Bana da öyle dedi zaten. Bacığın bahçesini sürsek dedim de oraya gitmeyince ben de sürerim de giderim dedi.
Yok canım. Ben sündürerim ki acelesi yok. Daha Haçan yengem bile ekmemiş, hiçbir şey yapmamışlar.
Evet canım, herkes gidiyor. Onlar da mı ekmemiş daha?
Daha bugün başlamış Ergül abim.
Ben de sürerim.
Toprak getirmişler mi?
He getirmiş.
İyi, toprak bekliyorlar.
Ben de sürerim. Şey değil oğlum.
Dün şeyde Recep abiye de sürdürmüşler.
Motor
Düzenim yok diyor yazık.
Yok ki onlar da açma ya.
Böyle bazlamamızı unladık. Ağzını kapatalım yavaş yavaş. Kısık ayarda.
Ağzı kapatınca iyi olmaz ne?
Ağzını aç ağzını öyle.
Ne mi? Yok kapatırım ama
Evet sen
Öyle.
sıçramasın diyor.
Hamur olur öyle.
şey olsun canım sıçramaz.
İyi hadi.
O gevrek pişmez.
Gevrekli pişmez öyle.
Al kızım icik de yağına koy.
Annem o soğan teperim gözüme gitti. Korum bir.
Şu onlara biraz dönüşüyorum böyle.
Bağlıyor ya.
Yüksel dönüşme akıllı.
Yüksel onun gününe ver bence. Şu balığı şu tarafa alalım.
Yüksel niye ağla diyorsun? Düşürür yavrum düşürür.
Annem patates tatlıydı. Akşam pişirmiş, nasıl iştahlı yiyordu.
Neyi?
Patates yemeğini.
Ha, akşam acıktım. Dün bunları getirmeye gittik arkadaşlar. Ben <clears throat> sabah kahvaltısından duruyordum. İneğe sahibimi yiyelim dedim. Onda
Vallahi bunlar çiğ köfte, biz çiğ köfte yedik ama babam yerken de girip pişman oldum.
Hasan da Kayseri'ye gidiyorum diyecek. Ben de yalnız kiminle gidiyorum? Yalnız gidiyorum diyecek. Şey demedim. Yanına ben de gittim.
Annem.
Hasan'a da demedim ben akşam yemek yemedim diye.
Yoksa Hasan seni aç koymazdı orada.
O da giderken bir de çerez melez almış. Bir de şey almışmış bu Nevşehir'in tane şişi var simidi.
Gelirken zaten lokantaya girecektik ama vakit bayağı geçtiydi. Saat 12.30'da açık yeri kalmamışmış.
Yok ben zaten canım patates istiyordu. Soğandan iyi gitti patatesde.
Vallahi işte koyduk. Kızarsın bakalım ben nasıl olacak.
Evet arkadaşlar, bu balık güzel kızartmış. Birini buraya döşemiş.
Ben soğan oraya döşedim, altını kıstım.
Cacığı da kavurmuş.
O da hazır. Sadece yumurtası kaldı.
Onun da yumurtası kırılacakmış. Hasangil'e çağırdık.
Gidelim.
Gelin diye kırdı.
Kaç yumurta kırma anne?
<coughs> Çok kırma, üç kır.
Dört mü?
Beş nem kır ya, ne var ya.
Yine de yedik ama.
He.
Olmaz yazık, bu olmaz o zaman. Yumurta yiyor bu.
Sen beş kır, beş yumurtada ne var ya.
<coughs> Cacığın bir şey.
Yumurta pek büyük değil zaten.
Balık güzel oluyor arkadaşlar, balık.
Koy balığı.
He. Açtın altını.
Dur açarım şimdi dur.
Şimdi bir tane izleyicimiz aramış. Buradan da ona selam olsun.
Bize bakıyor.
Konya'dan.
Akşamlar bakarım diyor.
İsmini de söylesek mi söylemesek mi?
Söyleyeceğim.
Beyza Hanım'mış. Bize
Öğretmenim mi?
kendisi öğretmenlik yapıyormuş. Buradan da selam olsun. Bütün izleyicilerimize selam olsun.
Maşallah izleyen çok vallahi.
He.
Yok he.
Aramış bir de aramışmış. Biz de bilemedik şimdi.
Sevenlerimiz çok, Allah razı olsun. Hep.
Soruyor memleket nerede de arayan çok, çok olduğunu da bilemiyorum arkadaşlar şimdi.
Karıştırıyor.
Siz bizi biliyorsunuz ama biz sizleri bilemiyoruz tabii.
Onlar bizim her halimizi izliyor.
He. Her gün diyor video at diyor. Ben diyor şey demiyorum diyor. Biz izlemiyorum diyor. Videosuz koyma bizi diyor.
Hep öyle diyorlar ha.
Her gün de bazen de bulamıyorum. Bazen de zor oluyor.
Bazen insan şaşırıyor. Ben orada çekecek bir şey bulamıyordum ama şimdi geldim. İnşallah günlük videolarımız da gelir.
Koyun bulun canım. Bahçedirken.
Herkes de havayı soruyor. Buradan da havayı kendi kanalımda açıklamasını yaptım ama burada da yapayım. Hava videolarımıza çıkmak istemiyor.
He.
Kararına da saygı duyuyor. Havanın durumu iyi. Yanımızda elhamdülillah. Öyle işte evet, çıkmak istemiyorlar.
Orada ne
Zorlamaya da gerek yok.
Onu da kendine bıraktık.
Yani herkes kendi iradesinde özgür. Biz de kendi kendimize çekerik.
Annemin ellerinden yiyelim dedik. Annem bize <laughs> yükledi diyor.
Ne RÜKİYE?
Anne elinden yiyelim dedik. Annem bize yükledi böyle diyorum.
Esra'nın niye otura düştüm ki?
Yo olsun olsun. Yoruldun sen.
Ben ayakta duramam. RÜKİYE'm ayakta duramam.
Ben böyle valla hayatımda otun içinde ama böyle dinlerim değil demedim. Yarın başlarım.
Yarın inşallah.
Yolda yoruyor adam ya. Uçak olsun yani uçakta.
Bir de çocuk var ya, çocuk da olmasa yine
Bana kızlar maşallah hiç düşmez babaların neylerine ya.
bir elinde var, iki elinde var. İki taneler.
Onlar bir günde bana geldi mi yeter.
Geliriz geliriz. Gayrı buradayız. Bahçemizde beraber raporlayacağız.
Ondan sonra şeylerimizi. Bir de tepside mutfağımı çeksinler, ne işler görürlerse görsünler bana.
Sonra yatarlar.
Rahmem de var.
Rahmi geldi değil mi?
Rahmem gidiyor,
İlkay yatacak diyor.
O zaman soframızda görüşelim arkadaşlar.
Zaten bayağı cacığımız pişmek üzere. Balığımız da son aşamasında.
He.
Güzel serince görüşelim.
İyi gevrek olsun. Hadi bakalım.
Hadi bak.
Hani karpuz kesmedin mi?
Kestim.
Ha. Karpuz.
Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar.
De bunu yiyince yemek yemezlerdi
Hepinize
Karpuzumuz da iyi değilmiş arkadaşlar.
Selamünaleyküm arkadaşlar bu arada.
hayırlı günler.
Karpuzumuzu da kestik. Balığımız da pişti.
Öyle yapma ağzını.
Ne şu şeyimizde cacığımız da.
Cacığımız da kavruldu.
Yükselime şey ettim.
Ömer bismillah çekele Ömer.
Ama ne ekmek alıyorum böyle dedim canım.
Ömer.
Hı? Benimden az.
Nasıl yakışmış bari Ömer'e de şey
Şey aldım, mendil aldım.
He, yakışmış.
tişörtü.
Niye çatalla yiyorsun?
Yükselim de var mı?
Yükselim de tıraş olmuş. İkisi de tıraş. Sen mi tıraş yaptın mı?
Ona bir şey giydirelim.
He?
Geçen hafta ben yaptırdım.
Ben yiyorum sanki.
Bu sefer de bu yapmış arkadaşlar.
Yok tamam.
Hayır.
Ama ben özel berbere götürdüydüm.
Sen götür, ben oradan alırım.
Ben de
Ben
Var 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 işte.
geliyorum ya.
Yüksel Efe de burada. Buna da annesi yediriyor.
Üstündeki kıyafetten bende de var değil mi?
Ağzı
Sende de grisi var.
Efe. Şşş.
Gri. Sen onu
Tamam.
Babana bak.
Efe.
istedin ya. Farklı olsun istedim. Ana o
Bakmıyor bari, biliyor arkadaşlar.
Yo, ağzında var.
Meme.
Hasan dayısının saçını da kesecek inşallah.
İnşallah.
Kupesi de çıkabiliriz.
Hı.
Biz hiç göremiyoruz vallahi sana. Yok.
Ben sana şöyle
Az kaldı az.
Hasan kendini öyle bir kaptırdı ki.
Ben sana temizliyorum.
Oha.
Yuvalar
O zaman
Kabla kabla kabla.
bitirdim.
bize afiyet olsun arkadaşlar.
Güzel oldu ama huzur buluyorum. Huzur.
Abdalo.
Görüşmek üzere.
Hadi bakalım.
Hadi bu. Aşiret paketi
Evet arkadaşlar, toplandılar bizim neydi? Aşiret ailesi.
Aşiret paketi.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Babamın kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Suyla oynamasana.
Yalnız yemeğe bu yetişemediniz.
Biz yedik zaten biliyorum.
Değil mi?
Onlar kayınbabam gibi karnına doyurum diye gittim. Yoksa yemek burada hazırmışmış. Biz bugün Murat da gelmiyor diye arkadaşlar. Hem Murat gelsin dedim. Yokladık kayınbabamları yine.
Vallahi
Yemeğimizi de yedik orada. Kahvemizi içtik.
Afiyet olsun.
Dedim gider gitmeden siz de görün dedim. Ablam da buradaymış yok ha.
Sen bugün geri mi gideceksin? Geri mi gideceksin?
He, gideceğim.
O zaman ortak kararnamada
He?
Allah'ım zarar ziyan vermesin kurbanlardan Allah'ım cümleyle.
Hava geç kararıyor ya 8-8.30 neye gidelim.
Hadi gidelim teyze ya.
Diğer muhtara gidelim. Ali inek sağacakmış.
Nereye gidiyorsun ha?
Ali'nin boyu maşallah.
Ahır görülecek ya.
Bu da işten geldi. Yorulmuş yazık.
Yoruldum ya.
Biz de ahır göreceğiz.
Ahır görecek.
Duruşundan belli de yorgun oldu ya.
Bitirdiniz mi Ali?
6.30'da kalk, 6'da kalk ahır gör. 7'de inşaata git.
Yer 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 yer.
O zaman görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet olun.
Yolumuz açık olsun.
Herkesi ziyaret ediyoruz yine. Sabahleyin Elmas bacımlara babama götürdüm.
Ömüş!
Bay bay yaptık oradan.
Ömüş! Ne ördün kanka la?
Oradan kayınbabamlara, oradan bura, buradan yine annemlere, dermanlara, oradan da Aksaray'a.
Bunlar da şey çıkmayan torunlar. <laughs>
Çekmek ne? Şaka diyorum.
Ama ben de esas.
Evet arkadaşlar motoru getirdik. Motor bizim odaydı. Ben getirdim motoru. Ali de buranın otunu biçiyormuşmuş. Birazını yolduk hardalların. Eline yolacak gibi değil. Ali'ne dine dine biçecek bir bakalım. Bir şişe bir dönse bir daha kolay olur da. Sulamışlar dün evde bir bahçeyi. Zabana sulamışlar. Dün değil. Dün geldiler de. Yine sulamamışlar. Yine zabana sulamışlar. Bir o yana bir de bu yana bir daha düz sürdü mü? Ne oluyor lan? Nasıl sürüyorsun lan? Otunu bir açalım otunu. Otunu bir açalım diyorum.
Dur bir önümde.
He?
Dur bir önümde zaten kabasını alıyor.
Bir daha kolay olur da. Bir tavuda geçmemiş daha.
Bahçe iyi oldu arkadaşlar. Bu iki sefer sürdük. İçinde hiç ot kalmadı. Bir iki kök kaldı, o da şimdi belli olmuyor yaş olduğundan. Kuruyunca o kökleri çekerim için tamam. Kenarlarda nasıl olacak bilmiyorum. Biçilecek mi? Yolunacak mı? Oralar şu iyi sulansa, ahlar karsa sulanacak olur ama o zaman bundan sonrası da Rukiye ve kızlarına bakıyor. Leyla Sultan'a bakıyor. O zaman görüşelim bari.